Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir altcoin teknik analiz videosuyla birlikteyiz. Video geçmeden önce video like ve yorum atarak kanala da abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Orada da günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Hemen zaman kaybetmeden analizimize geçelim. Şimdi bugün analizi yapılacak coinler Tron, Ontology, ADA, Ethereum ve XRP'dir. Beni dikkatle dinlemenizi öneririm. Şimdi hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Demiştim ki Tron için. Eğer demiştim biz demiştim bu yükselen trendi kırarsak demiştim. Zaten bu yükselen trend şuradaki beyaz trend birçok altcoin'de mevcut. Hani hepsinin hareketi birbirine çok benzediği için. O yüzden eğer demiştim ki bu yükselen trend kırılırsa demiştim bizim için demiştim yükselme süreci demiştim birazcık köşeye konabilir demiştim bir süreliğine. Ve gördüğünüz gibi trendini kırdı, üstüne retestini yaptı, ondan sonra mor bölgeye bir test yaptı, bir daha mor bölgeyi de kırmış oldu çünkü trendi kırınca. Ondan sonra kademe kademe düştü ve bizim kapalı turuncu bölgemiz olan, yani seviye vermem gerekirse 0.12 dolar civarına kadar düştü Tron ve oradan güzel bir şekilde tepkisini aldı. Tron ile ilgili şunları söyleyebilirim. Yani sonra da mor bölgede geri satışını yedi. Şimdi bu satışın asıl sebebi, yani şu an piyasada bir durgunluk var. Bildiğiniz gibi Bitcoin hareketi pek belli olmuyor ve ne yöne gideceği pek belli olmuyor. Onun dışında ABD'deki enflasyon sebebiyle FED faiz kararları ile ilgili bir değişikliğe gidebilir. Bu da kripto paralarda biraz stres oluşturuyor. Ve hani gördüğünüz gibi birçok balina da şu an altcoin'lerden satışını veriyor. Hani güzel dirençlerden satışıyorlar. Hani yalan yok. Gerçekten güzel yerlerden satıyorlar. Hani şunları söyleyebilirim. Bu analizde bizim yeşil ve bu turuncu, bu kapalı turuncu veya açık turuncu. Bu bölgelerden güzel alım fırsatları olabilir. Şimdi hemen ona geçeceğim. Eğer bu ola ki biz bu turuncu bölge yani 0.13 dolar altında bir kapanış görürsek 4 saatlik biz direktman 0.12 dolar civarlarına kadar sarkabiliriz. Ortalamaları da açalım bir yandan ve gördüğünüz gibi eğer biz buranın altında bir kapanış yaparsak, yani 0.13 dolar altında bir kapanış yaparsak biz direktman olarak 0.12 dolar civarlarına düşebiliriz. Çünkü hem bütün ortalamaların altında kalıyor hem de arada hiçbir şey yok ve burada bir sürü akümüle olabilir. Hani güzel bir bölge, bu bölgede güzel bir talep bölgesi, yani 0.12 dolar ile 0.12 pardon 0.126 dolar ile 0.121 dolar arası güzel bir talep bölgesi. Biz eğer buranın altında da bir kapanış görürsek, yani 0.121 dolar altında da bir kapanış görürsek biz kademe kademe yeşil bölgeye düşebiliriz. Yeşil bölgeyi de şöyle size uzatmam gerekirse hemen uzatayım bir dakika ve seviyesini de vereyim. Hani biz eğer 0.121 altında bir 4 saatlik kapanış görürsek biz direktman olarak 0.09 dolarlara kadar sarkma görülebilir Tron için.
Tron'da izleyeceğiniz strateji şu olabilir. Eğer ki biz yeşil bölgelere kadar gerilersek, yani 0.09 dolarlara kadar gerilersek oralarda alım yapılabilir Tron için. %3 veya %5 altına stop konarak devam edebilir. Yani %3 veya %5 zararı göze alarak devam edebilirsiniz. Onun dışında bu bölgede güzel bir tepki aldığı bölgedir. Yani 0.121 ila 0.126 dolar arası güzel bir tepki aldığı bölgedir. Hani burada da şöyle bir yol izleyebiliriz. Dilerseniz buradan almak istiyorsanız buradan alım yapabilirsiniz. Mor çizgimiz olan yani 0.11 dolara stop koyarak ilerleyebilirsiniz. 0.11 dolar altındaki 4 saatlik kapanışlarda stopunu swaplar ve çıkmış olursunuz. Tabii ki dediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kendi önerilerimdir. Her şey size bağlı. Onun dışında Tron'da asıl yükselişlere geçmemiz için bizim ilk başta 0.16 dolar üzerinde bir kapanış görmemiz lazım ve yükselen trendin üzerine atmamız lazım. Yükselen trendin üzerine atarsak ve 0.14 ila 0.16 üzerinde bir kapanış sergilersek Tron'u tutabilene helal olsun, öyle diyebilirim. Yani şöyle bir hareket görürsek biz Tron'dan burada retest yapıp retestten sonra güç bulup devam ederse eğer çok güzel yerlere gidebilir. Şimdilik akümüle olmasını beklediğimiz bölge hani şu bölge arasındadır. Bu bölge arasında bir sürü akümüle olabilir, piyasanın yönü ne tarafa gideceği belli olduktan sonra. Hani bu bölge arasında biraz akümüle olabilir. Bizim yükselişlerden bahsedebilmemiz için, yani yeni bir all time high yükselişlerinden bahsedebilmemiz için ilk başta bu kırmızı bölge yani 0.16 dolar üzerinde bir kapanış, ondan sonra yükselen trendin üzerine atması ve retest gerçekleştirmesi, bir de bizim eski all time high'ımız olan 0.17 dolar üzerinde bir kapanış görmemiz lazım. Biz ancak Tron'da bu şekilde yükselişlerden bahsedebiliriz. Hemen Gann fanı şeklinde bakalım. Gann fanı şeklinde de gördüğünüz gibi şöyle göstermem gerekirse pembe Gann fanından şu an güç alıyor. Büyük ihtimalle oradan güç alıyor ve bir sonraki hedef, hani ola ki buradan bir tepki aldı, 0.14 dolar civarlarına kadar yükselebilir. 0.14 dolar üzeri kapanışlar bizi yaklaşık bir 0.15 dolar civarlarına kadar götürebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Eğer biz 0.13 dolar altında bir kapanış görürsek 0.11 dolar civarlarına kadar sarkmada görülebilir Tron açısından. Hemen zaman kaybetmeden ontolojiye geçelim. Ontolojide de demiştim ki gördüğünüz gibi bu yükselen trend hepsinde vardı. Ontolojide yükselen trendini kırdı, üstüne retestini gerçekleştirdi ve demiştim ki bizim demiştim bu renkli çizgilerimiz demiştim bizim Fibonacci seviyelerimiz demiştim. Önemli seviyelerdir demiştim. Hani bunları not alabilirsiniz demiştim.
Ve gördüğünüz gibi bizim için bir talep bölgesi olan daha kırmızı bölgeden, yani 2.3 dolardan bir tepki almış düştükten sonra ve bizim Fibonacci çizgimiz olan mavi çizgimizde satışını yemiş. Şimdi geri turuncu bölgemize düşmüş, yani 2.2 dolar, geri yine mavi çizgide yani 2.6 dolarda satışını yemiş. Şimdi ontolojide şunları konuşmak istiyorum. Bizim ontolojide bir yükselişten bahsedebilmemiz için ilk başta 2.7 dolar üzerinde bir kapanış görmemiz lazım ontoloji tarafında. Eğer bu kapanışı görmediğimiz sürece bir hareket bekleyemiyoruz. EMA bazlı, hareket bazlı da bakarsak EMA 21'in altına düşmüş burada turuncu çizginin ve şimdi EMA 50'nin altına doğru bir sarkma görülebiliyor. Eğer ki biz EMA 50 altında bir kapanış yaparsak şu şekilde diyeyim 2.2 dolarlara kadar bir sarkma görülebilir. Belki şöyle 2.14 dolarlara kadar da bir sarkma görülebilir. Oralardan muhtemel olarak bir tepki alacağını düşünüyorum. Eğer almazsa ki piyasada olumsuz durumlar vardır. Yani normal koşullarda alması lazım. Tabii ki anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bizim yükselişlerden bahsedebilmemiz için de dediğim gibi 2.7 üzerinde bir 4 saatlik kapanış yapmamız lazım. Hemen Gann fanına bakalım. Gann fanında da gördüğünüz gibi mavi çizginin altına sarkarsa, mavi Gann fanımızın altına sarkarsa bizim Gann fanı olarak bir sonraki hedefimiz olan, yani bayağı bir geri çekilme olabilir. Dediğim gibi aynen Gann fanında da olumlu durmuyor. Eğer biz bu seviyenin altında kapatmamamız lazım. Yani bu seviyenin altında kapatırsak şöyle diyeyim 2.17 dolarlara, belki 2 dolarlara kadar bir geri çekilme görülebilir ontoloji tarafında. Hemen zaman kaybetmeden Ada Coin'e geçelim. Ada'da demiştim ki tam şuradayken demiştim ben Ada'da, yani şöyle diyeyim 1.7 seviyesindeyken demiştim. Eğer demiştim ola ki demiştim biz bir geri çekilmede demiştim bu trendi kırarsak demiştim, yükselen trendi. Stres olup satmayın demiştim. İlla ki bir retest olacaktır demiştim. Ve gördüğünüz gibi burada da retestini yaptı. Şimdi retestinden geri satışını yedi. Şimdi adada neler olabilir? Adada şunlar olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz MA21'den de satışımızı yemiş. Yani şu an MA21'in altındayız. Eğer 4 saati bu şekilde kapatırsak biz 1.6 dolarlara kadar bir sarkma görebiliriz. 1.7 dolardan. Ola ki oranın altında da bir kapanış görürsek ilk hedefimiz olan 1.5 dolarlara kadar bir sarkma görülebilir. Dikkat etmekte fayda var. Hani adada şunları diyebilirim. Adada uzun vade için güvenli bölgemiz yeşil bölge, yani 1 dolar civarları, hani 1 dolar altına düşmediği sürece adada sıkıntı yok. Uzun vade tutanlar için konuşuyorum.
Kısa vadede de yükselişe tekrardan geçebilmemiz için ilk başta 1.8 dolar üzerinde bir kapanış görmemiz lazım. Ondan sonra trendin üstüne atıp retest gerçekleştirip bu retestten güzel bir tepki almamız lazım. Hani yükselişlerde kısa vadede şunlar iyi olabilir. Hani şu strateji iyi olabilir. Eğer ola ki biz trendin üzerine atarsak ve retest yaparsak, retestten güç alırsak bu kısımlarda alım yapılabilir ve ondan sonra %3 veya 5 altında stop konularak ilerlenebilir. Ondan sonra kar sizi ne zaman tatmin ederse çıkabilirsiniz. Düşüşlerde de şu strateji izlenebilir. Ola ki düştü, hani düştü diyelim. Yani şöyle kırmızı bölgemize kadar düştü. Gördüğünüz gibi kırmızı bölgeden güzel tepkiler almış bu zamana kadar. Yani 1.5 dolar civarından güzel tepkiler almış. Eğer ola ki düşüşlerde buraya kadar düşersek burada alım yapıp %3 veya %5 altına ya da gördüğünüz gibi bu yeşil çizgi hareketli ortalamaya stop koyarak ilerleyebilirsiniz. Tabii ki de anlattıklarımın hiçbiri size yatırım tavsiyesi değildir. Hemen Gann fanına bakalım. Gann fanında da şunları söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi mavi Gann fanımıza dayanmışız. Mavi Gann fanından olur da bir altında, yani 1.6 dolar altında bir kapanış görürsek biz dediğim gibi 1.5 dolar civarlarına kadar bir sarkma görülebilir. 1.51 dolarlara kadar sarkma görülebilir. Biz iyi Gann fanı açısından yükselişlerin beklemesi için de dediğim gibi trendin üzerine atıp retestini gerçekleştirip oradan güç alması lazım. Hemen zaman kaybetmeden Ethereum'a geçelim. Ethereum bazında da şunları söylemek istiyorum. Demiştim ki Ethereum'da ola ki demiştim biz bir kırmızı bölge üzeri kapanış görürsek demiştim. Yani 3980 dolarlar üzeri bir kapanış görürsek demiştim. Bizim ilk hedefimiz olan yeşil çizgiye kadar gider demiştim ve 4161 dolara kadar gitmiş, üstünde kapanış yapmış. Şimdi retestine geliyor. Hani Ethereum'da şöyle diyebilirim. Ola ki biz burada tutunmaya devam ettik. Bu yükselen trendi kırmadık. Ethereum'da yükselişler hala söz konusu. Hani olumsuz bir durum olmaz. Ne zaman olumsuz bir durum olur? Ola ki biz bu yeşilin altında kapattık ve trende doğru geldik. Trendi de kırarsak aşağı yönlü 4 saatlik 1-2 mum, o zaman işte Ethereum'da sıkıntılar oluşabilir. Yani şöyle diyebilirim. En sonki dibinin altında kapatmaması lazım. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi bu yeşilin altına düşerse de pek sıkıntı var diyemeyeceğim Ethereum için. Fakat yükselen trendin kırılması ve bizim için güzel bir talep bölgesi olan 3900 doların altında bir 4 saatlik kapanış bizi direktman olarak yani 3800 dolarlara kadar sarkıtabilir. Fakat şunları da demem lazım. Yükselen trend kırılmadığı sürece, kırmızı kutumuz kırılmadığı sürece, yani 4000 dolar civarı kırılmadığı sürece Ethereum tarafında sıkıntı yok. Kademe kademe hedefine doğru gideceğini düşünüyorum eğer bu senaryo gerçekleşirse. Ola ki buraların altında bir kapanış görürsek, yani 4000 dolar altında bir kapanış ve trendin altında bir kapanış görürsek Bu bizi direktman olarak 3800 dolar civarlarına sarkıtabilir. Dikkat etmekte fayda var. Gann fanı açısından bakalım. Gann fanında da hani yükselişlerin devam edebilmesi için, yani bir sonraki yeşil hedefimiz için 4700 dolar hedefimiz için bizim ilk başta 4300 dolar üzerinde bir 4 saatlik kapatmamız lazım. Oradan da şu an çok güzel satış yemiş yani. Ola ki 4300 dolar üzerinde bir kapanış görürsek 4 saatlik 4700 hedefleri bizim için geçerlidir. Şu an bildiğiniz gibi zaten bütün altcoin'lerde bir gerileme var. Satış baskısı var. Hani bu balinalardan kaynaklı, işte ABD'nin enflasyon artışından dolayı, Fed'in faiz kararlarından falan kaynaklı biraz da. Biraz da piyasadaki durgunluk sebebiyle kaynaklı. O yüzden dikkat etmenizde çok fayda var. Hemen zaman kaybetmeden XRP bazında geçelim. Yani XRP ben bastıra bastıra demiştim ki çok eskiden. Yani bu trend aşılırsa demiştim. Buradan alım yapılabilir, trendin altına stop konarak ilerlenebilir demiştim. Hani şu an beni dinleyenler yani Allah karlarını daha fazla eylesin. Hani %50'lik bir karları var yaklaşık eğer oralarda sattılarsa. Yani neyse, zaman kaybetmeden hemen şu anki zamana geçelim. Şu an ne olabilir XRP'de? XRP'de eğer 4 saati bu şekilde kapatırsak sıkıntı arkadaşlar. Yani bütün ortalamaların altına düşmüş oluyoruz. Bir de güzel bir bölgeye geliyoruz. Hani burası güzel bir talep bölgesi XRP için. Hani dilerseniz alabilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. XRP'de şunları demek istiyorum. Bizim XRP'de yükselişlerden söz etmemiz için 1,5 dolar üzerinde 4 saatlik bir kapanış görmemiz lazım. Hani şunları da demem gerek. 1.4 dolar ila 1.3 dolar arası, yani bu bölge güzel bir talep bölgesi. Buralardan alım yapılabilir. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. %3 veya 5 altına stop konarak ilerlenebilir. Yani bu 1.2 seviyesine kadar stop konarak ilerlenebilir. Onun dışında bizim XRP'de yükselişlerden söz edebilmemiz için hem ortalama bazı hepsinin üzerine geçebilmemiz lazım, hem de en sonki tepemizi kırmamız lazım. Yani şunları diyebilirim. Bizim ilk başta 1,5 dolar üzerinde bir kapanış görmemiz lazım. Ondan sonra 1.53 dolar üzerinde bir kapanış görürsek XRP bazında da yani şunları diyebilirim. İlk hedef olan 1.65 dolar civarları geçerli olabilir eğer o seviyelerin üzerinde kapatırsak. Ondan sonra da 1.71 dolar civarları geçerli olabilir. Şimdilik bir geri çekilme mevcut XRP tarafında. Şunlar hemen Gann fanına da bakalım.
Ganfan'ında da gördüğünüz gibi pembe ganfanımızdan şu an satışını yiyor. Yemiş hatta. Hani şu anlık belki şöyle 1.3 dolarlara kadar bir geri çekilme görebilir. Hadi diyemedim 1.3349 dolar civarlarına kadar. Oralardan muhtemel bir tepki alacağını düşünüyorum XRP'nin. Ola ki almazsa da yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Fakat düşünüyorum yani çok yüksek ihtimalle alır. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. XRP bazında da diyeceklerim bunlardı. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. 5 tane sizler için altcoin analizi yaptık. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.